Şu an sanırım görebiliyorsunuz. E, merhabalar tekrardan herkese. E, ben Oğuz Atsız. E, Arçelik'te e, Merkez Ar Ge'de üç Elektronik Departmanı'nda e, yazılım ve kontrol konularında çalışıyorum. E, bugün sizlere e, D C bara gerilimleri değişimi altında e, I P M S M tipi motorların e, geniş hız aralığında tork kontrolü konusunda yaptığımız çalışmalarla alakalı e, bir sunum yapacağım. E, ben sunumumu poster sunumu olarak hazırlamıştım ama e, daha detaylı bilgi verebilmek adına e, aynı içeriği e, sunuma döktüm. Biraz daha görsel olması açısından burada alan kısıtlı olduğu için. E, poster sunumumda e, problemin tanımı, e, yani işte tork kontrolündeki e, problemler neler, neden bu konuya ihtiyaç var gibi e, içeriklerin yanında e, I P M S M tipi motorların e, temel matematiksel ifadelerine yer verdim. Daha sonra e, bu motorlarda kullanılan e, M T P algoritmasını e, ele aldım. E, burada deneysel bir sonuç paylaştım. E, bir diğer yaklaşım olan alan zayıflatma konusu e, yine ele alındı. Ve son olarak da e, tork kontrolü konusunda ele alınan iki yöntem e, sonuçlarıyla beraber verilmiştir. E, son olarak da sonuç ve değerlendirme kısmını posterimi hazırladım. E, sunumumda aslında benzer içerikler e, içeriyor. E, İlk olarak I P M S M tipi motorlar hakkında genel bilgi vermek istedim ekstra olarak. E, bunlar nerede kullanılır gibi. E, bu motorların mekanik ve elektriksel yapısı, matematiksel modelini ele aldım. E, daha sonra I P M S M tipi motorların kontrolünde kullanılan yöntemler e, yine ele alındı. İşte alan yönlendirmeli kontrol var bu konuda. Akım kontrol konusu var. Yine demin bahsettiğim gibi M T P ve alan zayıflatma konuları ele alındı. E, tork kontrol probleminin yine biraz daha detaylı e, şekilde ele alabildim bu sunum sayesinde. Ondan bahsedeceğim. Sonra da sonuçlar ve değerlendirmeyi sizlerle paylaşacağım. E, I P M S M tipi motorların kullanım alanlarına baktığımızda aslında pek çok yerde kullanıyoruz günümüzde farkında olmadan. E, özellikle son günlerde işte artan e, elektrikli araç trendine baktığımızda otomotiv uygulamalarında çok var. İşte Toyota Prius, B M W i üç, Nissan Leaf gibi e, araçlarda kullanılıyor. Bunun yanında motosiklet uygulamalarında falan da çok fazla kullanılıyor. Bir diğer yandan baktığımızda savunma uygulamalarında var. İşte kule stabilizasyon sistemleri, bu taretler falan düşünebiliriz. Ee, yine kamera sistemleri, gimbal uygulamaları e, ve elektrikli yine e, savunma araçlarındaki çekiş sistemlerinde kullanılıyor. E, tüketici elektriğinde çok çok kullanılıyor. Evimizde kullandığımız çamaşır makineleri, kurutma makineleri, bulaşık makineleri, klima gibi uygulamalarda kullanılıyor. E, üretim alanında da üretim hatlarında, robotlar ve C N C'lerde kullanılıyor. Yine e, forkliftler, A G V'lerde görebiliyoruz bunları. I P M S M tipi motorlar bu resimde göreceğimiz üzere iki kısımdan oluşuyor aslında temelde. Sabit olan kısım stator kısmı ve diğer kısım rotor kısmı. Stator kısmı sargılardan oluşuyor. Rotor kısmı ise farklı tabii tasarımlar olabiliyor motor tasarımcıya bağlı olarak mıknatıstan oluşuyor. Burada yüzey mıknatıslı bir motor türünü görüyoruz. Bu S P M S M diye geçiyor. I P M S M motorlar rotorun içine mıknatısın gömülü olduğu yapılardır. E, bu tip motorlarda e, yüksek güç yoğunluğu elde ediliyor. E, yani şey birim hacimden elde edilebilecek güç çok fazla. Özellikle hacim kısıtlı olan uygulamalarda çok tercih ediliyor. E, bir diğer yönden e, verimlilik konusunda bir faydası var. E, bu sayede daha az enerji tüketiyoruz. E, ve şey elektrikli araç gibi uygulamaları ele aldığımızda da e, aslında bizim kat edebileceğimiz yolun uzamasına fayda sağlıyor. Gelişen güç elektroniği ve kontrol sensör teknolojileri sayesinde çok yüksek dinamikler elde edilebiliyor. Yani çok kısa sürelerde çok yüksek hızlara çıkılabiliyor. Çok hızlı işlemler elde edilebiliyor. Üretim hatlarını vesaire düşündüğümüzde. Daha sonra bakım gereksinimi bulunmayan bir motor tipi bu. Ayrıca yüksek hızlara çıkabilmek gibi bir kabiliyeti de gömülü mıknatısların getirdiği mekanik dayanım ve manyetik olarak da bunu desteklemesi sayesinde sağlanıyor. Bir diğer artısı da bu çalışmada ele alacağımız relüktans momenti konusu. Alan yönlendirmeli kontrol bu çalışmada kullanılan temel kontrol yöntemi aslında motor kontrol yöntemi. Bu yöntemin temelinde kısaca bahsetmek gerekirse dönüşümler sayesinde zamanla değişen trigonometrik ifadeler içeren motor dinamik denklemleri D C düzleme indirgenir ve kontrolde ve motorun dinamikten anlamada kolaylık sağlanır bu şekilde. Bu yöntemde dönen D Q eksen takımındaki sargılardaki akımlar sayesinde akı kontrol ediliyor. Akı kontrolüyle de istenen tork değerleri elde ediliyor. Burada son elemanlar yönteminden alınmış bir görüntü var. Diyeyim, şu an hareketsiz gözüküyor ama normalde dönüyordu bu gifti. Geçiyorum. I P M S M tipi denklem, şey, motorların denklemlerini incelersek, matematiksel ifadelerini incelersek eğer bir kabul yapmamız gerekiyor burada. Farklı motor tiplerinde farklı olsa da anlaşılması kolay açısından ben şu motor tipini tercih ettim. Mıknatısın olduğu eksen D ekseni olarak kabul ediliyor. Bu kabul altında akı denklemleri bu şekilde ifade ediliyor. Ve gerilim denklemlerini yazmak istediğimizde D Q eksen takımında yine sargıdan gelen endüktif karakteristik ve direncin karakteristiği bu şekilde modellenirken akı ve elektriksel açısal hızdan gelen ifade de bu şekilde ifade ediliyor D Q eksen takımında. Bu motor türlerindeki tork denklemini yazacak olursak aşağıdaki gibi ifade ediyoruz. Bu ifadenin elde edilmesindeki temel yaklaşım akı ve akımlar arasındaki çarpımdan geliyor aslında. Burada düzenlenmiş bir denklem görüyoruz son olarak. Düzenlenmiş haliyle n kutup çifti sayısını birinci terim mıknatıs, mıknatıs torkunu, ikinci terim ise relüktans torkunu ifade ediyor. Bu motorları en verimli şekilde sürebilmek için bu ifadeyi en optimum şekilde kullanmak gerekiyor. Bu konuda yapılan yaklaşımda M T P algoritmasının kullanılması.
E, M T P algoritması için e, yine soldaki eksen takımını e, baz alırsak eğer e, ve e, I D, I Q, D Q eksen takımındaki akım e, referanslarını e, tek bir akım olarak düzenlersek stator akımı şeklinde ve işte onun trigonometrik ifadeleri şeklinde düzenlersek tork denklemlerini yazdığımızda böyle bir ifade elde ediyoruz. E, bu ifadenin e, açıya göre e, türevinin sıfır olduğu ve ikinci dereceden türevinin de sıfırdan küçük olduğu, yani yerel maksimum noktasını aradığımızda e, direkt e, M T P açısının ne olması gerektiği konusunda bize fikir veriyor. M T P açısı tek bir e, değer değil aslında. E, L D, L Q değerlerine, yani mıknatıs, e, endüktans değerlerine ve mıknatıs akısına bağlı olarak değişiyor ve stator akımına bağlı olarak değişiyor. Bu sebeple lineer bir ilişkisi yok. Yandaki gibi M T P eğrisi formunda değişiyor diyebilirim. Bir başka yaklaşımla M T P konusunu inceleyecek olursak, grafik olarak baktığımızda kırmızı olarak gördüğümüz ifade aslında mıknatıstan gelen, yani magnet torku dediğimiz torku ifade ediyorken yeşille ifade ettiğimiz eğri ise relüktans torkunu ifade ediyor. doksan derecenin üzerindeki açılarda aslında relüktans torkunun mıknatıs torkunu destekleyici yönde bir karakteristik gösterdiğini ve daha fazla tork elde edebildiğimizi görüyoruz. Bu şekilde bu tork ifadesi daha faydalı şekilde kullanılmaya çalışıyor M T P algoritmasıyla. Bir diğer konuda aslında buradaki L D L Q parametrelerinin belli bir tasarım kriterine giriyor olması artık. İkinci kuadrantta çalıştığımız için ikinci kuadrantta I D akımı eksi olacağından L D eksi L Q ifadesinin eksi olması gerekiyor. Bunun için de L Q ifadesi endüktansının L D'den büyük olması gerekiyor. Burada da bir motor analizinden alınmış L D ve L Q parametrelerinin değişimlerini görebilirsiniz. Rotor pozisyonuna bağlı olarak değişen bir ifade L D ve L Q değerleri. Şimdi M T P açısını doğrulamak için yaptığımız bu çalışmada akımı sabit tutuyorken M T P açısının farklı M T P açılarının nasıl değerler verdiğini tork ölçümleri alarak doğruladık. Düşük akım değerlerinde düşük açı değerleri daha yüksek torkları verirken burada azaldığını görüyoruz. Yüksek akım değerlerine çıktığımızda yüz on beş yüz yirmi derecelerde daha yüksek açı değerlerinin daha yüksek torkları verdiğini görüyoruz aslında. Bunu yandaki grafikten de görebiliyoruz. Maksimum, yani düşük akım değerlerinde daha düşük açı değerleriyle yüksek torklar elde edilirken yüksek akım değerlerinde daha yüksek açı değerleriyle daha yüksek torklar ediliyor. O yüzden bir eğri aslında bu lineer bir ilişkisi olmadığını burada görmüş oluyoruz.
Burada M T P I yaklaşımımızı işlemcide kullanmak için, uygulamada kullanmak adına nasıl bir yaklaşım inceleriz diye baktığımızda magnet torkunu ilk önce inceleyebiliriz. doksan derecedeki tork değerlerini incelemek istersek eğer yine o eksende bir önceki slaytta kullanılan akım referanslarıyla doksan derecedeki tork değerlerini incelediğimizde ve daha sonra akım ile tork arasındaki ilişkiye baktığımızda yaklaşık olarak lineer bir ilişki olduğunu görüyoruz. Ölçüm belirsizliğini de hesaba kattığımızda lineer bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Stator akımı ile total tork arasındaki bir ilişki kurmaya çalıştığımızda ise yani farklı açılarda farklı tork değerleri elde etmiştik zaten. Ancak aynı akım değerlerini kullanıyor oluruz burada. Bu durumda ise gittikçe azalan bir değer elde ediyoruz. Bu da bize stator akımı ile total tork arasında lineer bir ilişki olmadığını gösteriyor. Diğer konu akım kontrolü tasarımı. Bu daha önce bahsettiğim gibi alan yönlendirmeli kontrolde akımın kontrolü çok önemli çünkü akım kullanılarak aslında statordaki akı yaratılıyor ve istenilen tork değerleri elde ediliyor. Buradaki dinamikler bizim maksimum elde edebileceğimiz dinamiği belirlemiş oluyor. Buradaki sistem modelini ele aldığımızda coupled bir sistem modeli görüyoruz. Buradaki kontrol tasarım yaklaşımımızda S domaininde kontrol tasarımı yapıp daha sonra discrete olarak işlemci uygulamayı tercih ettik. S domaininde uygun bir model gözükmüyor çünkü coupled bir sistem. Literatürde pek çok çalışmada decoupling algoritmaları kullanıyor. Dinamik veya ileri besleme decoupling algoritmaları kullanıyor. Biz bu çalışmamızda bu ifadeleri göz ardı ettik. Çünkü yüksek band genişliğine sahip bir kontrol tasarladığımızda aslında bu ifadelerin yarattığı etkiyi yok ediyor. Bu şekilde sistem modelini direnç ve endüktans olarak ele aldığımızda soldaki gibi bir ifade elde ediyoruz. P I kontrolörün modelini ise yine bu, bu şekilde ifade ediyoruz. Bunları incelediğimizde sistemin bir tane kutbunun olduğu, P I kontrolünün ise bir tane sıfırının ve bir kutbunun olduğunu görüyoruz. P I kontrolünün sıfır sayesinde sistemin kutbunu sadeleştirirsek istediğimiz şekilde bir kontrol tasarımı elde edebiliriz. Yaptığımız bu kutup sıfır sadeleşmesi sonrasında elde ettiğimiz ileri yol sistem modeli bu şekilde olmaktadır. Akım kontrolörü tasarımı için, yani kapalı çevrimli kontrolör tasarımı için ilerlediğimizde birim geri beslemeli bir sistem yaklaşımı ele alıyoruz burada. Tabii bu farklı bir gain'le de alınabilir. Birim geri besleme için H değeri bir alınıyor. Kapalı çevrim sistem modeli de bu şekilde olduğundan yerine konduğunda kapalı çevrim sistem modeli bu şekilde elde ediliyor. E, karakteristiği bilinen bir sistem modeli cinsinden ifade edersek bunu, yani bu denklemi başka bir ifadeye benzetirsek omega cinsinden K P ve K I olan kontrol katsayılarını bu şekilde belirlemiş oluruz ve istediğimiz dinamikleri yaratmak adına omega katsayısıyla K P ve K I değerlerini belirleyebiliriz.
E, bir diğer konu alan zayıflatma konusu. E, alan zayıflatma konusu e, şurada kaynaklanıyor. D C bara gerilimi ile sınırlanan bir stator gerilimi var aslında. E, ve bu sayede daha yüksek hızlara çıkamıyoruz. Ama I P M S M motorların e, denklemleri sayesinde L D ve L Q parametrelerinin birbirlerinin farklı olması sayesinde D ekseni akımıyla stator gerilimini azaltarak, yani bunun olmadığını düşünürsek aslında stator gerilimi çok daha yüksek bir değer olacakken D ekseni eksi D ekseni akımıyla e, stator gerilimini belli seviyede tutarak e, yüksek hızlara çıkabiliyoruz. E, burada da kullanılan a, algoritmanın e, şeması gözüküyor aslında. Bu stator e, e, gerilimi iken burası da e, D C bar ile limitlenen gerilim. Bu seviye P I kontrolüyle sabit tutularak e, e, daha yüksek hızlara çıkılabiliyor. Bu çalışmalar aşağıdaki test sistemi üzerinde yapıldı. Burada görünen test sistemi üzerinde yapılmıştır. Bir D C güç kaynağımız var. altmış volt, iki yüz elli amper. Bizim çalışmamızı yaptığımız I P M S M motor ve sürücü var. Bu da kırk sekiz voltta nominal gerilim olan motor ve sürücü diyebilirim. Buradaki yapı tabii tork kontrol çalıştığımız için tork modunda çalışmakta. Yük motor ve sürücüsü ise hız modunda çalışmaktadır. Aynı zamanda rejeneratif modda çalışan bu sürücü ve motor ikilisi ürettiği enerjiyi direnç bankası üzerinde yakıyor. Tork kontrol problemine gelecek olursak bütün bu altyapılar altında birinci tabii ki istenen şey kontrol problemi olduğu için istenen performansı elde edebilme konusu. İstenen tork değerlerini tüm hız aralığında elde edebiliyor olmak gerekiyor. İkinci konu sabit tork bölgesinde en verimli sürüşü elde edilebiliyor olmak. M T P açısının en doğru olduğu noktada sürebiliyor olmak. Üçüncü konu ise beraberinde çalıştığı sistemlerle uyumu. Batarya veya şebeke uygulamalarında belli limitler içinde çalışılıyor. B M S dediğimiz Battery Management sistemlerle belli akım limitleriyle çalışılıyor. O akım limitlerine uymadığı takdirde tehlikeli durumlara sebep oluyor. Bu sebeple bunların limitlerine uymak gerekiyor. Doğru tork kontrolü yapılmazsa eğer bu limitlerin dışına çıkılıyor. Diğer konu tasarım limitlerinin içinde kalabiliyor olmak. Motorun manyetik ve elektriksel limitleri ve bağlandığı sistemin mekanik limitlerinin içinde kalabiliyor olmak adına tork kontrolü önemli. E, uygulamaları ele aldığımızda ise hız kontrollü uygulamaların e, alan zayıflatma bölgesinde özellikle e, herhangi bir ihtiyaç e, olmadan optimum akım değerlerini belirlemesinden e, sağlıyor. Yani hız kontrolü yapıyor olmak. Tork kontrolü kontrolünde ise geri beslemeli bir yapı olmadığından optimum nokta belirlemek çok daha zor. Bunun üzerinde non-linear bir karakteristiğe sahip olması ileri beslemeli kontrol yöntemlerinin tercih edilmesine sebep oluyor. Genellikle motor haritalarıyla falan yönetiliyor bu işler.
L D, L Q endüktanslarının doyumları e, nonlinear karakteristiğe bir örnek olarak verilebilir. Burada e, D ekseni akımı ve Q ekseni akımı bağlı olarak e, D ekseni endüktansının değişimini görüyoruz. E, herhangi bir lineer bir ilişki yok. E, herhangi bir eksen e, akımıyla e, yine benzer şekilde Q ekseni endüktansının değişimini görüyoruz burada. Bu çalışmada kullanılan birinci yöntemde e, M T P algoritmasının çıkışındaki D akım referansına e, alan zayıflatma algoritmasından elde edilen D ekseni akım referansı eklenerek e, sabit tork, sabit güç bölgesi geçişlerinde e, yumuşatması amaçlanmıştır. Yani iki ayrı şey arasında switch edilmiyor, iki ayrı yöntem arasında switch edilmiyor. E, bu yöntemle çok daha yumuşak geçişler sağlanıyor. E, ancak e, buradaki birinci problem e, sabit güç bölgesinde D ekseni akımının alan zayıflatma algoritması ile belirlenen ve bunun tork değerine yansımasının tork doğruluğunu bozmasından kaynaklanıyor. İkinci problem ise farklı D C bar gerilimleri altında aynı hızdaki alan zayıflatma akımlarının farklı olmasından kaynaklanıyor. Bu yöntemin uygulanarak elde ettiğimiz sonuçlardan bir motor haritası elde ettik. Bunu da ikinci yöntemde kullanacağız. Hemen bunları inceleyecek olursak yöntem birde D ekseni akımının tork değeriyle düşük hızlarda, yani bin bin beş yüz R P M'e baktığımızda azaldığını, eksi yönde gittiğini, bunun da M T P algoritmasından geldiğini görüyoruz. Yüksek hızlarda ise çok daha fazla azaldığını görüyoruz. Bunun da sebebi ise yüksek hızlarda alan zayıflatma ihtiyacından kaynaklanmaktadır. Q ekseni akımının ise lineer bir ilişkisi olmadığını görüyoruz. Ve özellikle de yüksek hızlarda alan zayıflatmadan gelen moment katkısının da etkisiyle daha farklı bir karakteristiğe sahip olduğunu görüyoruz. İkinci yöntemde ise nominal diyeceğimiz kırk sekiz volt bara gerilimde ölçüm ve motor tasarımdan gelen analizlerle elde edilmiş olan değerler baz alınarak oluşturulan tork ve hıza bağlı akım haritalarının normalizasyonu ile farklı D C bara gerilimleri değerlerinde çalışılması sağlanmaktadır diye. Burada görüyoruz haritayı. Haritaya yüzde olarak tork değeri geliyor. Yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş gibi düşünebiliriz. Diğer taraftan da M T P algoritması çalışıyor. Bir kaynak seçim algoritması var. Kaynak seçim algoritması ile haritadan mı M T P'den mi yararlanılacağı, yararlanılacağı tercih ediliyor. Ve e, bu haritada e, normalizasyon içinde e, bir algoritma daha koşuyor. E, Normalizasyonda belirlenen değerlere göre haritadan değer seçilip kaynak seçimine göre de e, alan zayıflatmalı kontrol algoritması e, çalıştırılıyor. E, Bu yöntemde e, normalizasyon işlemi hız tork ve hız tork yüzdesi akım referansı haritasındaki hız ekseninin D C bara görünümüne göre normalize edilmesiyle e, yapılıyor aslında. E, buradaki temel yaklaşım farklı D C gerilimleri altında alan zayıflatmaya girilen hız değerleri farklı olsa da ihtiyaç olan D ekseni akımı ihtiyacının benzer karakteristikte olmasından kaynaklanmaktadır aslında. E, denklemleri incelediğimizde özetle şöyle söyleyebiliriz. E, benzer bir karakteristiğe sahip olarak e, D ekseni akımı ihtiyacı oluyor ve aynı D ekseni akımı içinde e, e, normalize ettiğimiz bir e, yapı var diye söyleyebilirim. E, böyle. E, sonuç olarak poster sunumunda paylaştım. Sonuçlar ve bildileri de var. E, parametrelerden, yöntem birde parametrelerden bağımsız bir e, yapı elde ediliyorken e, işlem yükü e, az bir e, yapı elde ediliyor. Ancak e, aynı zamanda e, hafıza ihtiyacı az ama e, düşük tork doğruluğu elde ediliyor ve tasarlanan e, dinamik, yani tasarlanan sistemin dinamikleri e, kontrol sistemince belirleniyor. E, yani çok yüksek dinamiklere çıkmak bu yöntemle mümkün olmuyor. Alan zayıflatma algoritması özellikle e, yüksek hızlarda limitliyor dinamikleri. E, İkinci yöntemde ise e, önceden ölçülerek alınmış veya analizlerden elde edilmiş datalara e, ihtiyaç var. E, o anlamda motora bağlı bir e, yöntem diyebiliriz. E, daha fazla işlem içeriyor. E, o yüzden e, daha fazla işlem yükü gerekiyor. Belki daha iyi bir işlemciyle e, yapıyor olmak gerekebilir. Daha kompleks işlemleri, e, yani işlem kabiliyeti daha yüksek bir işlemci tercih etmek gerekebiliyor. E, haritalar ile e, hafıza ihtiyacı artıyor ve e, istenen e, hafıza e, ihtiyacı aslında haritanın çözünürlüğüne bağlı. Çok yüksek boyutlarda haritalar kullanılırsa e, daha yüksek e, hafızaya sahip işlemciler tercih etmek gerekiyor. E, kullanılan haritalar sayesinde çok hızlı dinamiklere sahip oluyor bu yaklaşım ve e, yüksek tork doğruluğu elde ediliyor en önemlisi. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.